Oğlum bu kadar ağlamana gerek yok ya. Jet film mi izliyorsun kanka? Neyse, bir video önümüze daha hoş geldiniz. Hani bilmiyorum bu video ne olur ama biraz daha ciddi oynamaya çalışacağım. Biraz kendimizi toparlamış oluruz. Hem sizin için de değişik bir şey olmuş olur. Bakalım bu video nasıl bir şey olacak. Hep beraber görüp izleyeceğiz.
Duman atıyorum.
Dolduruyorum.
Burası. İyileştiriyorum. Dolduruyorum. Spike A'da düştü.
Dön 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 dön.
Can versene, can versene.
Kalmadı kanka, jet'e verdim.
Düşman ortada. Ah! Dolduruyorum.
Biraz bloklamış olabilir.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Helal.
Al bela.
Nerede o? Aa, orada. Side içinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha.
Helal.
Ya, o da benim gibi oynadı.
Bana H S atmış yüz beş. Hile olabilir mi?
Hile, hile kesin hile. Am
Ağlamaya başlarsan bak mutlu ederim seni.
Yeter yeter.
B'de düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Lan, lan adam burada lan. Site'da.
Nasıl site'da ya? İçeride mi?
Site. Bakın. İçeride site'da ne demek? İçeride demek.
Bir düşman kaldı.
Yazık oldu. Dolduruyorum.
Öldü mü? Ölmüş. Helal. Helal.
Dolduruyorum.
Heaven var. Ama duvar var.
Geri dönelim mi?
Senin için.
A'nın durumu ne? Geçeyim mi? Gireyim mi?
Bekle, ben-
Dönün dönün siz A dönün. A git A.
A'ya giriyorum.
Bir düşman kaldı.
Kur, kur, kur.
Tam mid, şeyde. City'de.
Kuruyorum.
Girin abi vurursunuz.
Kurdum.
İyon alın lan.
Helal.
Duman atıyorum.
Ananı avradını ya.
Can verecektim de veremedim. Korudu belki.
Versen ölmezdim zaten.
Verebilseydim. Heaven'a çıkalım mı? Kapatıyorum burayı. Saydı.
Bekle.
Duvar kuruldu.
Adam yukarıda bir var ya.
Benim midde vurdu Sage.
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü.
Tamam o middeydi.
Ben A'ya giriyorum abi.
Gir kanka, bombanı at, bombanı kur kanka.
Madem oynamak
Omun öldü.
Dolduruyorum.
Bir tık çalmış olabilir.
Dolduruyorum.
Ben de vurdum herhalde.
Bari bir tık çaldın ya. Büyük kredi.
Ananı satayım. Smoke bitti.
Bariyer.
Açtım, gir.
Smoke bitti.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Tamam, arkadan geliyorlar. İkisi de orada. İkisi de garaj.
Şahin kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Beşli beş.
Helal size.
Spike.
Orba almam lazım benim. Ultim açılacak.
Spike ortada düştü.
Beyler. Spike düştü.
Geliyorum. Ben Spike'a gidiyorum bu arada.
O bir tane daha var.
Mid'den Vendek, Ventek için bence. Burada biri var.
Bak ultini aç kanka, direkt gir bak. Çok mantıklı ha.
Sahtekar.
Nereye gidiyor lan?
Hadi lan.
Adam buradaymış.
O arkalamaya çalışıyor ya aptal. İyon
Son düşman
Tamam.
alsana kanka, İyon'u.
temizlendi.
İyon arkandaydı. Sage.
İyon mu? Pardon, görmedim ya. Ya bu maçın sonu şeye benziyor ya. Bir tık F F'e benziyor gibi geliyor bana.
Dolduruyorum.
Versin de yeni maça girelim ya.
Teçhizat lazım.
Kaldırırsan, kaldırırsan çok iyi olur ha.
Kaldıracağım.
Yok.
İçeri boş mu?
Dolduruyorum.
Boş da boş.
Duvar. Görevin daha bitmedi.
Abi adam
Kaç kaç kaç.
A F var.
geçmiş. Biri ultimden şaşırdım ya.
Hadi A'ya dönelim mi?
Burası.
Solda olabilir.
Vent'e girdim.
Bir düşman kaldı.
Ay ananı sikeyim oha.
İyileştiriyorum.
Bunun op operatörü var. Heal boşuna.
Dolduruyorum.
Git oyna ya, üstüne oynasanıza. Ayrı ayrı. Site olabilir.
Son otuz saniye.
Size de olabilir, Heaven altı da olabilir.
Tamam.
Baksana, alsana operatörü.
Alıyorum.
Ben oynarım onunla.
Dolduruyorum.
Abi çok blokluyorlar ya.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Bakın şimdi. Birini buldum.
Kör ahmaklar.
Yeter.
Oğlum Heaven Heaven altı, Heaven altı, Heaven altı, Heaven altı.
Helal. Sonuncuyum ben ya. Ben sonuncuyum ya.
Allah.
Ama çocuklar güzel oynuyor bu arada. Bende de şöyle bir şey var. Birisi oynadı mı böyle geri çekiyorum. Çok tatlı oluyor. Rahat oluyor. Yine zevkli oluyor.
A var, A var, A var.
Tamam
Bariyer.
Daha yok.
göstermeyin.
Daha yok. Giren çıkan yok.
Geliyorum.
A var, A var, A var.
Geliyorum. A'ya geliyorum.
Dinle. Bitti.
Helal.
Duvarı kırıyor, duvarı
Bana göstermeyin lan birini.
Helal. Mid duvarı kırdılar. Jet girdi.
Burada burada.
Ölsem de durmam. Duvar kuruldu.
Kanka sen mid'e gitmeyecek miydin?
Aa!
Nasıl öldün sen orada?
Middeyim ben.
Geldi. A, A geldi. A geldi.
Kafayı bir çıkarttım ve öldüm.
A geldi. Heaven'ı bıraktım ben. Bir Heaven'a baksın. A Heaven'a bak.
Ay götten.
Jet indi.
Ne güzeldi o. Geldi.
A mı?
Evet, S C yüz bir vurdum. Hemen vurursan ölür.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kapatayım mı yine B'yi? Siz bak mid'i tutun. Ben B'yi kapatayım.
Şeyi kapat. Midi midi kanka.
Kafaları
Kanka ben bir tane gel. Mid, mid kapat kanka hemen.
Ben buradan flash atacağım. Sen şey...
yapmayayım mı burayı?
Biz de hiç. Sage ben tek atmaya çalışacağım. Atamasam duvar at.
Tamam da mid'de kimse yok. Mid kaldı öyle.
Ben, ben mid'e bakıyorum ya.
Ha tamam.
B'de düşman var. Çekilin yolumdan. Dolduruyorum.
Helal. Mid.
B'de düşman görüldü.
Mid ar arkın biri yok basın.
Bariyer.
Sattım bir tık.
Kanka niye kapattın?
Kanka zaten ölmüştüm. Ben kapatırken öldün sen. Hani kaçamazdın zaten orada.
Bir düşman kaldı.
Bak Sage bak.
Heh.
bir, iki, üç bak. Kes. Bak kanka bekle. Gelme gelme. Öldür. Şuraya yapış yapış şuraya.
Orada.
Yapış yapış. Bana bakacak.
Tamam. Nerede?
Heaven'da. Heaven sesi ya. Buna B veya A'ya hızlı girmeye çalışacaklar ya.
Bence de. Ben B'yi direkt mid kapatıyorum. Mid'de iki kişi durursa çok sevinirim. B'deler var arada. Ses B'den geliyor. Kapatıyorum.
Aynen aynen.
Keşke köre geldim oraya ya.
Tamam, alt duvarına bir de. A'dalar.
B'de de var.
Adam gelmiş biliyorum, adam gelmiş.
Spike A'da düştü.
A girmiş. A, bom A bomba A'da düştü. Siz ne B'de yapıyorsunuz?
Ma'da düştü. Buradan geçecekler. Çoğu burada.
A yakın ha. Yakın. Yukarıda.
Bıçaklandın.
Helal.
Tam gir gir hızlı gir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa! Kör oldu.
Burada bitemez.
Tek tabanca.
Haha.
Hayt be. İşte bu.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık.
Fazladan fazlasıyım.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşunuza gittiyse bu videoyu yorumlamayı unutmayın. Bir sonraki yani bir sonraki videoda belki buna benzer videolar gelir. Bay bay.